Merhaba arkadaşlar. Bu cüce koşin horoz. Bunu bugün çiftliğe götüreceğim. Bunu hanımlarıyla tanıştıracağım. 3 tane var bizde tavuğu. Horoz yoktu. Evet. Burası biraz ürkek tabi. Yanında tavuklar olmadığı için, tek olduğu için var bir sıkıntısı şu anda. Korkuyor. Evet. Bizde böyle. Bizim hobimiz farklı. Terliklerin içinde tavuk bakıyoruz. Bu da başka bir iş. Yani korkma. Gördüğünüz gibi bu işler bizi şişler. Evet. Yavaş yavaş etrafa bakıyor. Etrafı anlamaya çalışıyor. Tabi yanında tavuk olmadığı için biraz tedirgin, biraz korkak. O yüzden bunun aynı şekilde 3 tane tavuk var bende. Bunları onlara eş yapacağım. İnşallah üretim yapacağız. Çoğaltacağız. İsteyen kişilere hediye edeceğiz. Bu şekilde bir hobimiz var. Tavuk hobisi. Bıldırcın hobisi. Hayat devam ediyor. Bazıları paraya tapar. Biz de tavukları seviyoruz. Tapmıyoruz. Tapmak yok bizde. Korkma lan. Hı. Hı. Yavaş yavaş alıştı. Bak. Korkma, korkma.